Bugün kuzenimle Free Fire oynayacağız. Ne haber Kava? İyiyim. İsmi Kava, benimki de Yusuf. Dört kere Bermuda oynayacağız. Dört, üç, dört kere de arkadaş ay şey.
Bermuda'ya girdin mi?
Evet girdim. Niye soruyor? Dört kere Bermuda. Neydi ismi diyordu?
<laughs> Ne bileyim.
<laughs> Arkadaş maçı böyle bir şey atacağız.
Ya gir abi gir gir işte.
Başla. İlk önce ben oynayacağım. <laughs> Çünkü telefon benim.
Tamam lan. Tamam lan gir. Ne bakıyorsun mal gibi gir işte oyna.
<laughs> Allah Allah.
Ronaldo. Sü. Ronaldo sperma mı olmuş?
Savaşa katıl. Efsane ol.
Pelerin girmiş. Cin.
<laughs> Ka <laughs> Kaan senin kardeşi ne?
Bir de arkasında hayvan gibi köpek. Senin arkadaşın şerefsiz. <laughs> O senin kardeşin.
<laughs> Ama birazcık bağır.
Sus lan.
Böyle duranlar ne biliyor mu?
Bam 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 bam.
Şu duranlar ne biliyor mu?
Ne?
Bot. Mesela bu bot. Niye? Çünkü duruyor. Arkasına. <laughs>
Senin silah yok mu?
Yok. Bunlar da nasıl oluyorsa silah var. Benim Ronaldo'm var. Onlarda karakterim var. Bu ne şimdi? Bu sarı ne? Bunlar çatışıyor. Burada değil, burada değil. Ama bak şimdi nasıl birinci oluyor.
Eee.
O sırada otuz dokuzuncu oluyorum.
Battle Royale'de tarzını
Ee, ya, ya. Oğlum haritanın ismi Bermuda'ymış. Sen oyunun ismini Bermuda koydun. Geri zekalı.
Yok yok.
Haritanın ismi Bermuda mal.
İşte ben de Bermuda dedim.
Ne?
Baba yerleşime gidelim.
Şeye girer. Ee, Slav sıra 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 evleri.
Sıra evler, tamam sıra evler.
Ya da Finland yok.
<laughs>
Finland'da çok çok kadar az var.
Ama burada da çok var. Ama burada da çok kişi var tamam.
Ya boş ver.
Bak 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 şimdi.
Paraşüt, paraşütü bile var ya şerefsiz.
<laughs>
Benimki anca bir görsen. Yusuf silahlarını alıp tüm bak mesela yukarıda silah var. O kask al.
Tamam.
Yine.
Ha silah.
Al silah. Yukarıda da silah vardı. A arabayı alıp kaç.
Evet gördüm.
Çünkü güvenli bölge küçülüyor ya.
Biliyorum. Ha silah var. Doldum ben şu an.
Oo.
Hadi gel gidelim. Ya buna değil. Buna.
Oh. Külüstür arabayla mı gideceğiz? <laughs>
<laughs>
Dedemin arabası.
Dedemin arabasını diyoruz.
Yo, o dedemin arabasıydı, bu da benim babamın arabası.
Abi bak şimdi adamları ben ne yapıyorum biliyor musun?
Ne yapıyor?
Arabayla öldürüyorum. Adamları ara dört
Ha, çarpınca biraz canı gidiyor. İkinci çarpışta zaten ölüyor.
yok. Ben birinci çarpışta öldürüyorum bazen.
Bazenleri birinci oluyor. Ya sen salak mısın? Aa, orada bir tane adam var. İn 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 in.
Bam.
Aa, Silah var.
O adamın nasıl silahı var ya?
Aha, belki hani ilk başta silah oluyor ya. Nasıl?
Ha doğru. kırktan önce olursan sana veriyor.
Allah'ım.
Araba <laughs> zorlayarak gidiyor.
Çünkü babamın arabası.
<laughs> Dede olmuş artık dede.
Dedemin arabası Kristina arabası.
Sen benim dedeme arabamda ne diyorsun?
<laughs> Lan o senin dedense benim de dedem oluyor.
<laughs>
Geri zekalı.
Peki ya başka Elazığ dedem olsa?
Ben öteki dede diyorum. Ben Mardinliyim.
Tamam. Şurada Ani Tokyo Tokyo Tokyo.
Uy. Çok güzel. Bak buralarda çok adam var ha. Dikkat et Yusuf kendine.
Ha orada bir tane.
Yemin ederim in. Yoksa o sana arabada vuruyor. Şerefsiz kaçıyor.
<laughs> Kaçıyor.
<laughs> Küçük enişte gibi.
<laughs> Vurayım mı arkadan?
Yusuf içi, içeriye araba girdi. Lütfen kapıyı açabilir misin?
<laughs>
Ama lütfen.
Ama olmuyor. <laughs>
Biliyorum ama.
Ne oluyor lan? Bir dakika. Ne? Evet. Tamam. Adam öldürüyor. Ko- kuzenim bir şey dedi de. Kuzenim özür dile.
Özür dilerim senin, senin yayınından biraz video aldım da.
Aha adam.
Salak. Ben sana dedim buralarda çok var. Ölüyor ölüyor. Ama sen niye dürbününü kullanmıyor ki?
Çünkü canım
Double kill. Aa bak orada silah var. Bak silah var silah.
hemen bekle.
Silah var. Oha oha. Şunu al şu mavi.
Sağlık kiti var, sağlık kiti.
Sağ, <laughs> sağ kiti. Sağ kiti nerede? Orada sana lan şarjörü doldursun doldursun.
Heh. La oğlum bir dur bir dur.
Oğlum bir dur lan.
Ama öyle şarj mı dolduruyordu?
Şarjör şarjör. Şarj. <laughs>
<laughs> Şarjör. Kava gel.
Aa silah.
Yok yok.
Hem de sarı silah.
Can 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 can.
Ya bak silah. Oha.
Can can.
Oha silah.
Pompalı bu.
Pompalı güzeldir o. Ya da geri al bunu ya.
Kafa. Ay bu daha güzel ya. Aha, kafa bir çekil ya. Kafanı benim üstüme koymuş.
Sus lan.
Ana orada.
Allah. Lan sen tavayla tavuk mu pişireceksin ya? Annen bu annen bu oyunda tava görse sen sen, tav, sen tavaya Sen
Uf.
Triple kill.
ya.
Woo! Üç kişi öldürdüm. Kav Aa iki kişi beni izliyor.
Kim izliyor?
Bak iki kişi.
Nereden biliyor?
Çünkü orada gözüküyor ya. Tövbe tövbe.
Şarjörü doldursana, sonra sonra vuramayacak adam görür. Lan kaç kaç. Babamın arabası nerede benim?
Dedenin
Ben dedenin arabasıyla gidemeyiz. <laughs> Bir durun.
Aa patlamıştı değil mi?
He doğru, patlamıştı babamın arabası.
Ana. <laughs>
Babam, babam ara, arabamızı patladığını görürse vallahi ikimiz de yakar.
Birisi yok. Bak bunlar neyle gezeceğim biliyor musun? Bununla. O sırada ölürüm.
Bunun dürbünü daha güzel.
Hmm.
Bir bak dürbününe. Oo, bunun dürbünü daha güzel ha.
Üf, bunlar ne adam öldürür. Ben ara
Ha bak gideceksin çim çim çimenli şey e, çimenli e, çimenli e, şey kıyafet var ya şey kamufle.
yatacağım. He.
Alıyorsun böyle dağdan, tamam mı? Çimli yerler. Gideceksin oraya böyle bakacaksın bu silahla nişan. Uf. Sonra bir headshot.
Burada bir kişi var mı?
Ronaldo nişan alıyor.
Ronaldo P U B G değil de <laughs> şeye girmiş. Şuradan bakalım mı?
Neye girmiş Yusuf?
Ona oldu.
Boka mı girmiş? Aha.
Bam.
Headshot. Öldü mü lan o? Az bir sana sıkıyor. Silah sesleri geliyor.
Yok yok. Bana sıkmıyor.
Dürbün, dürbünle bakmadı. Niye? Aha bir tane adam var orada. Aa, orada değil ha. Oo, oo, oo.
Quadra kill.
Oha!
Oradan öldürdü. Çocuk elli metreden uzaktan öldürdü.
Burada da bir yerde bir kişi vardı lo.
Şerefsiz o. O şey aha orada.
Aha orada.
Dominating.
Oha!
beşte beş. on yedi kişi kalmış. Hadi bitirirsen kazanıyorum. Ah orada şey.
Aha kava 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 adam var adam.
Gir içeri. Şerefsiz tavayla vursana.
Unstoppable.
Oo.
Efsanevi.
Kava bence buradan kaçalım, burada çok kişi var.
Yusuf orada cam şeyi vardı. Girsene camdan.
Ha. Ha tamam gireyim.
Bak orada cam kutusu.
Ha can kilidi var, tamam güzel.
Cam kilit
<laughs> Yo can
kutu. Oradan bir tane adam koşuyordu şerefsiz.
yok burada birisi yok.
Yusuf yine e, Bermuda'yı dört tane oynamıyor. Sen bir tane oyna sonra ben bir tane oynayayım. Bitir, bitirek videoyu.
Tamam. Yok arkadaş şeyi de oynayacağız.
Evet. Hayır Yusuf ya.
Rampage.
Oo, kava çok iyi attım.
Bu silah ne güzelmiş ya.
Çok güzel dedi.
Vallahi camdan cam, camdan camdan yedi kişi öldürüyor. De camdan siz diyorsunuz ki nereden adam öldürdüğünü görüyorsun, ne kadar öldürdüğünü görüyorsun şurada. Şurada yedi kişi.
Biliyorum ki.
Ha, ya adamlar bilmiyorsa?
Biliyordur ya.
Ya bilmiyorsa?
Dur peçete nerede? Peçete. Bir kaydı durdursana. Kaydı durdursana ya durdur.
Ana ana.
Ne şey yap nerede? E, peçete peçete.
Niye? Peçete şey aa şurada.
Nerede? O, o ıslak mendil geri zekalı.
Boş ver o kadar. Şimdi ben kava durdursam videoyu şey olacak.
Ha doğru.
Maç bitti. Anladın mı? Kava sekiz kişi öldürmüşüm ha.
Ben de on kişi öldürüyordum. Ya da yok on, on kişi değil. Bir kere on yedi kişi öldürdüm birinci.
Oha. Kava sen şampiyon. Ne oluyor lan? Tamam şu acaba siren çalınca ne oluyor?
O güvenli bölge küçülüyor ya, tehlikeli sınavdan dolayı.
Aha vallahi geliyor. Ama ben şimdi oraya gideceğim, beni öldürecekler. Ne anladım işte.
Ya oğlum senin kafanı tutacaklar orada. Kaç.
Ya ben şimdi benim ya ben orada ölürsem? Gel şurada. Aha. Sıra evlere gittik ama. Sıra evler.
Ah, al al al.
Nerede?
O adam sana bir tane vurdu ya. Lan vuruyor vuruyor. Arkana bir bak.
Kava kaç.
Lan arkana bak. Ha.
Arkamda bir kişi yok, anladın mı?
Anladım kanka.
Kaçacağım. Kaçacağım.
Aa, duran var.
Kava şu drone'u öldürünce ne oluyor acaba?
Hiçbir bok lan, kim vuruyor sana?
Oğlum sen hayırdır?
Aa, ölüyor ölüyor, kaç kaç. Ver benim sıra.
Öldüm ya. Kaldır kaçıncı olmuşum? Hı, geri. Adam zaten ölecekmiş ya. Biz boşuna
Tekrar oynaya girsene geri zekalı. Ver.
Dur dur kaçıncı?
Bana benim sıram.
Dur kaçıncı oldum? Beşinci.
Beşinci. Ver. Sen önce.
Tamam. Şimdi Kava çiçek oynayacak.
Sus lan.
<laughs> Evet Ronaldo.
Ebedi altı pa dört apeksi.
<laughs> Ha bunlar.
Şerefsiz al silah silah varmış ya.
Kava onlar seni orada öldüremiyor ki. Senin sonsuz canın var ya.
Biliyorum işte geri zekalı.
Bakalım sen kaçıncı olacaksın?
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Nereye atlasam bir dakika ben biliyorum. Hangi atlasam ya? Hangar kötü.
Hanga kötü hanga hanga. <laughs>
Fabrika. Doğru kayıt. Doğru.
Doruk. <laughs> Ama Kava Doruk'ta da çok kişi oluyor. Ölüyorsun ondan sonra.
Evet. Neyse ben doğru, doğru atlayayım. Belki ara.
Ama Doruk'ta da çok silah oluyor.
Ya da Ponçiko'nu atlayacağım.
Ponçiko.
Ponçiko.
<laughs> Bu da ki?
Ponçiko. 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 Nedir artık şimdi ben de bilmiyorum ama. Ama atlayayım, güzel bir yer burası. Silah çok fazla yok ama güzel bir yer. Bazı silah bulabiliyorsun tek başına.
Kava bak şeyime. Kava şeyime bak. Bak morlu morlu.
Adam aa tam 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 tavana atladım. Yemin silah var orada.
<laughs> Oo, Kava sen güzel bir yere gideceksin.
Ha orada. Ponçiko.
Ponçiko.
<laughs> Ponçikom.
<laughs>
O benim ponçikom.
Silah var.
Wow. Se seviye bir çanta ne yapayım ben? Ha oğlum.
Biz seviye onuz ya. on bir mi oldu?
Yanlışlıkla bunu kullanıyorum ya.
Aa benimki de oluyor. Hiç de
Hiç basmıyorum ona ama kendi kendine oluyor.
Kava.
Ay bokum gibi.
<laughs>
O ne lan? Aldık.
Kava bir tane bir tane de maç yapacağız. Yani şey mi maçı işte neydi? Maç.
Ay bok maçı anladın?
<laughs>
İha harekete mi geçti?
Aa, acaba kaçıncı olacağım? Kaçıncı olacağım?
Bokun, bokumda olacak. O bana baksana. Silaha bak. Gördün mü?
Ee,
No. Ha.
benimki daha iyi.
Oh, mükemmel. Uzi ak.
Ak, ah.
Uy, çok güzel. Mermisi bu. Kabza kaç. Kabza ne? Kabza yok. Mesela güvenli bölge küçülüyor.
Kava şuna basınca ne oluyor? Kava var ya şu var ya şuna basınca.
Oha! En ponçik falan hiç güvenli bölge küçülmedi ha.
Ha yo burada kal burada.
Tamam ben ara...
Güvenli bölge küçülünce burada tek kalıyor, anladın mı?
Herkes geliyor. Arkadan bir ses geldi.
Kava böyle kurşun işareti olursa
Ya oğlum biliyorum yanlışlıkla vurdum lan. Yanlışlıkla tuşa bastım.
ya şunu almayalım ya.
Bunu bu ananı sen şerif. Nerede lan?
Wow.
Şerefsiz.
Ben kaç kişi aldım? Ben kaç kilo aldım? Ben sekiz kilo aldım.
Sen kaç kilo aldın?
Ben sekiz mi dokuz mu öyle bir şey. dokuz dokuz evet.
Oha, burada mermi kaç tane? Kaç?
Acaba kimler izleyecek?
Evet.
Yok ya o kötü.
Bu da güzel.
Kaç şu camdan atla sürüyorum.
Ey! Nerede bu ya? Adam yok ki amına. Araba da yok kaçsam.
Araba olsa zaten arabaya vuruyorlar.
Oha tam buradan başlıyor.
Kava biz dur. Bir dur, bir dur.
Yusuf araba buluyorum.
Burada.
Araba bulmaya gidiyorum.
Şimdi adamlar motora vuracak, patlayacaksın ha.
Ya bir boş ver. Ben zaten iniyorum sonra vuruyorum sonra kaçıyorum. Yanlışlıkla vuruyorum ya.
Adamlar seni görüyorlar ha.
O.
Vurunca.
Bir dakika.
Anlıyorlar, oraya gidiyorlar. Ha silah ne yapacak?
Ne?
Tamam var, var ya senin silahın ya.
Güzel güzel güzel.
Vay.
Uuu Uzi. Ben Uzi alacağım. Hayır. Ya nerede ya araba? Valla delireceğim.
Arabam, arabam,
Arabam yok benim arabam.
arabam. Ben bizi yattım. Arabam da.
Ben bakayım Jattu.
<laughs>
Jattu Jattu olmasın o Jattu.
Yattım.
Ponçik ya.
Ha vurma işte.
Yanlışlıkla oluyor. Yanlışlıkla. Bu tuş niye buraya geliyor? Ben de anlamadım.
Ama düzeltebiliyorum. Mustafa düzeltti.
Mustafa böyle mi yaptı? Allah onun belasını versin.
<laughs> Yok Mustafa kendikini düzeltti. Benimkini düzeltti. <laughs> Bir de Allah onun belasını versin diyor. <laughs> Böyle Kava Mustafa ünlü oldu. <laughs> Videomuza çıktı. <laughs>
Ne? Ben araba arıyorum da.
Kava. Ben bu oyunu silirsem ne olur biliyor musun?
Ne oldu? Gene yükleyebilir ve kendi Yo kendi eski hesabını gene alabiliyorsun ki.
Ama çok beklerim ha. Ama çok bekledim.
Yo ne alaka?
Çünkü ben indirince çok bekledim. Aa uçak. Aha poçink. Ay ay kutu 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 kutu.
Ponçikon, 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 ponçikon. O benim ponçikom ama.
Aa kava kava drone ay drone ay drone <laughs> drone diyordu.
Böyle ta e, uçak lan şerefsiz. Bebek bebekler bile uçak diyebiliyorsa sen diyemiyorsun salak.
<laughs> Karıştırdım. Kava buraya girme.
Karıştırdım. Bu karıştırdı salak.
Kava.
Ponçikon yapacağım, iyi izle. Bunun dürbünü bokum gibi.
Ponç. Kava sen niye burada kalmıyorsun?
Bunun dürbünü bokum gibi. Kaç!
Kava sen niye burada kalmıyorsun?
Ponçikon yapıyorum. Ne, nerede kalmıyor?
<laughs> Bizim evde.
Senin ben kafan.
Kava.
Ne dedin? Ben senin kafana tüküreyim. Ben senin kafana tükür. Ya git lan. Ben al alacağım.
Hani nerede?
Aa girdim. Aha.
Alıyor mu?
Ee, nasıl alacağım?
Ha dur bekleyeceğiz.
Oh! Yemin ederim aldım. Bu kadar mıydı?
<laughs> Ben dedim bak şuraya bak kova pembeye kadar.
İyi, şimdi bunu o. Lan kim saldırıyor? Kim saldırdı?
<laughs> Kaç kim <laughs> arkadan vurmuşlar adamı.
Şerefsiz.
<laughs> yirmi yedinci olmuşsun. Tamam şimdi geri diyeceğiz.
Hayır hayır şimdi oynamayak. Hadi gid. Ya bu zaten diğer bütün oynayalım. Annem gelecek. Hadi gel. Ya Yusuf hadi.
Daha.
Ya, küstüm.
Sen Tamam bir dur bir dur.
Oynamayak oynamayak. Oynamıyor. Sonra ödülleri al, sonra videoyu kapattık ya. Tamam. Tamam bitti. Annem gelecek, bizi alacak. Diyecek ki hadi kahvaltı. Onu mu istiyorsun? Hayır girme.
Ne?
Evet arkadaşlar video bitti. Ona göre ab abone olun, like atın.
Hadi görüşürüz.
Unutursanız yoksa gelip evinize sırrı ederim.
<laughs>
Ve hepinize.
Hadi görüşürüz.